Konumuz indikatörlerden Fibonacci seviyeleri. Şimdi kısaca açıklamam gerekirse Fibonacci seviyelerinin aslında bir mantığı yok. İnsanlar topluluk halinde hareket ettikleri için kendilerine göre bir sebep bulmak isteyecekler alış ve satış için. Burada ise bu Fibonacci seviyeleri sadece destek ve direnç kullanırken genellikle tercih edilebiliyor. Yani bunu direkt alım satım yaparken kesin olacak ya da kesin kullanılması gereken bir şey değil ama yardımcı bir faktör olarak kullanabilirsiniz. Buradaki mantık da şu şekilde ilerliyor. Örnek vermek gerekirse şu şekilde bir fiyat hareketi var diyelim. Bu fiyat tabii bu grafikte daha farklı olacaktır ama bu şekilde yükseldiğini varsayalım. Burada şu şekilde ilerliyor. Bu yükselişin bir de tam tersi olan bir düşüş senaryosu olacaktır. İlla düzeltmesi olacaktır. Ve insanlar bu çıkışın düzeltmesi olarak da bazı seviyeleri kullanıyorlar. Yani bu çıktıktan sonra işte atıyorum bu seviyelere kadar gelirse şayet işte bu 23.6 olarak 23.6 bu seviyelere gelirse 38.2, bu seviyelere gelirse 50, 0.50 de diyebilirsiniz. Şöyle 50 yazayım. 50 seviyeleri bu noktalara kadar gelirse 61.8, işte bu noktalara kadar gelirse 78.6 ve zaten buraya kadar gelmiş bir grafikte zaten başladığı yere gelmiş anlamına geliyor. Genelde tercih edilen 3 tane önemli seviyeler vardır. Yani alım yaparken dikkate alınan 38.2, 50 ve 61.8 en çok tercih edilen ve en kuvvetli olan Fibonacci seviyeleridir. Dediğim gibi çıkışlarda düzeltme için, düşüşlerde de aynı şekilde düşüşün düzeltmesi için genelde tercih ediliyor. Vakit kaybetmeden bununla alakalı grafikte de gösterimlerimizi yapalım hemen. Şimdi Bitcoin grafiğinde şöyle bir yapımız var. Baktığımız zaman bir saatlikte dipten tepeye bir seviye çekiyorum. Tabi bunu kullanmanın yöntemini önceki derslerde göstermiştim. Şuradaki Fib retracement olarak geçen bir ibaresiyle kullanabilirsiniz. Bunu en dipten en tepeye kadar çektiğimizde dikkat edin. Şurayı tam oturtturuyorum. Dikkat edin, buraya kadar çıkan seviye şurada yazan 23.6.
Bakın buradan tepki almış. Dikkat edin. Buraya kadar çıkmış, tepki almış. Aynı şekilde 38.2'ye kadar düşmüş. 38.2'de bir direnç oluşturmuş burada. Aynı şekilde 0.50'yi çok kuvvetli kullanmış. Yani buraya iğneye attığı gibi tekrar dönüş sergilemiş. Baktığınız, gördüğünüz üzere buradan da kendinize bir Fibonacci seviyesi çıkartabilirsiniz. Aynı şekilde çıkan, bakın burada şu noktaya baktığınız zaman iğne attığı noktaya yine aynı şekilde 38.2. Bakın buraya tam olarak iğneye atıyor. Zaten burası da bir destek. Buradan sonra tekrar çıkışını sergiliyor. Yani buradaki belli başlı noktaları kullanarak yaklaşık olarak da ne kadar kar vermiş dibinden tuttuğum zaman bakın %5'lik bir kar sağlamış. Dikkat ederseniz zaten buralarda bir destek direnç olarak kullanmış. Bakın hem her döndüğü yerde bu seviyelerin her birinde bir destek ve direnç oluşturmuş. Aynı şekilde bu yükselişi burada da gözlemleyebilirsiniz. Şuradaki dipten bakın. Şuradaki yükselişi alıyorum bu sefer. Bakın buradaki yükselişi aldım. Dikkat ederseniz bakın. Burada tepki almış. Burada tepki almış. Düşmüş. Bu sefer 38.2'den tepki almış. Zaten 0.50'de bir direncini kendini gösteriyor. Bunu buraya çekerseniz bakın burada da aynı şekilde 23.6'dan destek alıyor. Tabi burada trende başladığı için 50'ye kadar ya da 38.2'ye kadar düşme sergilememiş. Ama buradan çıktıktan sonra da tekrar dönüşünde bu seviyeyi tekrar kullanarak yoluna devam etmiş. Bu yapıyı 1 saatlik değil 15 dakikalık ya da 4 saatlikte de rahatça kullanabilirsiniz. Bu konu için anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.